Evet, dinimizde eşlerin birbirine karşı vazifeleri ve sorumlulukları nelerdir? Deniyor ki kadın çamaşır bile yıkamak zorunda değildir. Erkek reistir. Bu nasıl bir anlayış? Çocuklara karşı olan sorumluluk ergenlikten sonra biter mi? Evlilikte kadının çalışması öncesinde sevgiye dayalı evlilik, dindarlık hususunda nasıl olmalı? Evlilik öncesi çiftler arasında sevgi var ama bazı düşünceler konusunda mesela örtünme farklılık gösteriyor. Bu yüzden vazgeçilmesi gerekir mi? Evlilik öncesi aşık olmak. Öncelikle kadın ve erkeğin birbiri üzerindeki hakları, aile içerisindeki karı kocanın görev paylaşımı ve İslam'ın aile anlayışındaki ölçü hakkında bilgi verelim. KADININ KOCASINA KARŞI VAZİFELERİ. 1. Kanaat. Çünkü kanaatkar olmak kalp rahatlığının sebebidir. Bir kadın arsızlık ve açgözlülük ederek efendisini yani eşini kendisinden ve evinden soğutmaktan sakınmalıdır. Kanaat, kafi gelecek miktar ile yetinmek, tamahkarlık etmemek demektir. 2. Kocaya itaat. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, bir kadın kocası kendisinden memnun olarak ölürse cennete girer. 3. Temiz olma. Kocanın göreceği yerlere itina ile dikkat etmek ve temizlemek. Bilinmelidir ki güzellik ve temizliği getiren şeylerin en güzeli sudur. Daima güzel kokular sürülmeli. 4. İhtiyaçların karşılanması. Kocanın yemek yiyeceği vakte dikkat etmek, uyku saatini geçirmemek, kocanın adeti nasılsa o zaman da yemek ve yatağı hazırlamak. 5. Malın korunması. Kocanın mal ve eşyalarını korumak, çünkü mal ve eşyayı korumak iş bilmekten geçer. 6. Akrabaya saygı. Kocanın akrabasına ve yakınlarına hürmet etmek. Çünkü kadının kocasının akrabasına ve yakınlarına hürmet etmesi güzel idare ve tedbirden ileri gelmektir. 7. Sır saklaması. Kadının kocasından edindiği sırlarını hiç kimseye duyurmaması. Eğer duyuracak olursa kocasının itimadını kaybeder. Kadın da ondan emin olamaz.
8. Saygı ve hürmet. Kocanın emrini yerine getirmek, ona karşı çıkmama ve asi olmamak. Eğer ona karşı gelecek olursa, onu kendisini kinlendirip düşman yapma ihtimali yüksektir. Ayrıca bir koca hanımının istediği şeye zorlaması da caiz değildir. Ve kadın bu gibi şeyleri dinen yapmak zorunda değildir. Mesela bir kadın yemek yapmak veya kendi çocuğuna bakmak zorunda değildir. Ama ailenin huzuru ve selameti için aile fertleri arasında karşılıklı hürmetin tesisi için kadının meşru ve müsbet olan, yani kendi hoşuna gitmese de yapması elbette güzeldir. Aile içinde karı kocanın görev paylaşımı. İslam'da aile, korunması gereken kutsalların başında yer alır. Bu sebeple aile başı boş bırakılmamış, bireylerini koruyacak bir aile reisi olarak en başta sorumlu tutturulmuştur. Bu sorumlu kimse sözünü dinletecek güç ve kudrette olmalı ki ailesi de haddi meşruluk çizgisinde muhafaza edip sözünü dinletebilsin. Bu da aile içerisinde etkisini herkese kabul ettirecek güçte olan baba veya koca olacaktır. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hazretleri kızı Fatıma radıyallahu anh ile damadı Hazreti Ali radıyallahu anh'ın evlendiği sırada evin iç işlerini kızı Fatıma'ya, dış işlerini ise damadı Ali'ye verirken şu tavsiyede bulunmuştur. Çeşmeden su getirmek, hamur yoğurup ekmek yapmak, evin temizliğini yapıp iç işlerini düzenlemek Fatma'ya aittir. Dış işleri de Ali'nin sorumluluğudur. Bununla beraber bey ev işlerinde yardım edeceği gibi hanımın da dış işlere beye destek olması caiz görülmüştür. Nitekim Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hazretleri ev işlerinde ailesine yardım etmiş, hatta evdeki bu yardımı ümmetinde sünnet olduğu kitaplarımızda ifade bulunmuştur. Aynı anlayış hanımın da içinde söz konusudur. İhtiyaç halinde hanımın da dış işlerinde çalışarak ailenin geçiminde beyine yardımcı olabilecektir. Beyi hanımının çalışma şartlarına uygun bulması halinde izin de verebilecektir. İzin vermez de evinde hizmetini gör, ben geçimini sağlamaya borçluyum derse kadın çalışma isteğinde ısrar etmeyecektir. Eder de bir anlaşmazlık çıkarsa durum nasıl çözülecektir?
Bu ve benzeri tüm aile içi anlaşmazlıklarda tarafların çözüm bulmaları için Nisa suresi 35. ayeti kerimesinde bildirilen ailenin hakem heyeti toplanabilir. Hakem heyeti hanımla beyin seçtikleri birer veya ikişer itimat ettikleri, bilgisine ve tecrübesine güvenilen kişiden oluşmaktadır. Bunlar tarafları dinleyip durumu inceleyerek neye karar verirse ona uymak suretiyle anlaşmazlık çözülecektir. Tarafların hakimleri durumunda olan bu hakem heyeti de çözülmezse elbette bir taraf ısrarından, inadından vazgeçecektir. Biri fedakarlıkta bulunmaz da inatla tutum devam ederse herhalde aile içi daha iyi sonuç vermeyecek, birlik bozulacaktır. Evet, İslam'ın aile anlayışındaki ölçü şunlardır. Bey evin dış işlerini ve ihtiyaçlarını karşılamalı, hanım da iç hizmetini görmelidir. Arasında yardımlaşma her zaman mümkündür. Ancak hanım dış işte çalışma zaruriyeti duyarsa bunun şartları bey ile konuşup birlikte karar vermeli, çalışma mekan ve şartları müsait değilse bunda ısrarcı olmamalı. Ailenin mutluluğu en başta tutulmalıdır. Erkek kadın inanmış olarak kim iyi iş işlerse ona hoş bir hayat yaşatacağız. Ben sizden erkek ya da kadın olsun, çalışan her kimsenin amelini zayi etmeyeceğim. Hep birbirinizdensiniz. Kocanın hanımı üzerindeki vazifeleri. Kadının genel haklarını kısaca açıklamaya çalışalım. Birisine bir kız çocuğu müjdelenirse üzüntüsünden yüzü simsiyah kesilir. Bu ayette Allah Celle Celaluhu cahiliyet insanının kadınına bakışını anlatır. Halbuki Allah dilediğinize kız, dilediğine erkek, dilediğine ikisini birden verir. Dilediğini de kısır yapar. Kadın da tıpkı erkek gibi doğar, erkek gibi insan yavrusudur. Şefkatte ve hediyede aralarını ayırırlarsa anne baba sorumlu olurlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın vasiyetini gözetmemiş olarak şefkatten ve mahrumiyeti hak ederler. Cahiliyet duygularının insanlara zaman zaman depreştiklerini bildiği için Efendimiz kız çocuklarının eğitimini özellikle vurgular ve 3, 2 hatta bir kız çocuğunu haklarını koruyarak yetiştiren babanın cennetle kendisiyle beraber olacağını buyurmuştur.
Çocuğun kız doğmasında erkekte olduğu gibi şükür olarak akika kurbanının kesilir. İsmi güzel verilir, zorunlu eğitimi yaptırılır, gerekirse cinsel bilgiler anneden alır. Kur'an'da ve sünnette ilme teşvik eden hiçbir nas kadınları bundan ayırmaz. Tersine ihmale uğrayacaklarını bildikleri için Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam özellikle kadın eğitimini tavsiye etmiştir. Haklarının korunmasını emretmiş, onun devrinde müçtehit olan kadınlar yetiştirmiştir. Mesela Resulullah aleyhissalatu vesselamın zevceleri Ayşe validemiz bunlardan biridir. Kadın hiçbir konuda erkekten ayrı tutulmadan büyütülmüş ve yetiştirilmiş, sıra evlenmesine gelmiştir. Damat adayını görmesi bir hakkı ve aynı zamanda bir sünnettir. Beğenmezse reddeder, velilerin ve damat adaylarının ısrarı hiçbir şeyi değiştirmez. Evlenirken ağırlığını koyar, damat adayından istediği kadar mihir alır. Mihir onun Allah tarafından belirlenmiş en tabii hakkı ve hayat garantisidir. Harcama sahası meşru çerçevede tamamen kendi iradesine bağlıdır. Mihrini ya da varsa diğer mal varlığını hayır yolunda harcayabileceği gibi ticari işlerinde de kullanabilir. Şirketler kurar, şirketlere hisse senediyle ortak olur, kazanır ve kazandığını da istediği yerde harcar. Çünkü kadın sosyal güvenliği kocaya varmakla garanti altına alınmıştır. Kadının ev için ve kendisi için gerekli bütün zaruri harcamalar erkeğin sırtınadır. Erkek elbisesini ya da süs malzemesini kendi kazancınla al diyemez. Kendi varlığı ölçüsünde kadının nafakasını sağlamak zorundadır. Sağlayamazsa evlenemez. Evlendikten sonra sağlanmazsa kadının boşanma talebi olumlu sonuçlanır. Kocası onu tahkir edemez, onun hayat arkadaşı olduğunu unutmamak zorundadır. Darılıp evinde yalnız bırakamaz. Erkeğin en hayırlısı kadınına en iyi davranandır. Hadisini unutmamak lazım. Evde hanımıyla şakalaşmak, eğlenmek ve onu eğlendirmek kocanın görevindendir.
Kocanın hak hukuk tanımayıp isyan etmesi dışında sudan bahanelerle erkek karısını dövemez. Hastalık kıskançlığından kaynaklanan şüphesinden ötürü karısını ani baskınlarla rahatsız edemez. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisinde ailesinde uzun zaman ayrı kalan birinin haber vermeden gece yarısı ansızın eve gelmesini yasaklamıştır. Bunda ayrıca koltuk altı, etek tıraşı ve süslenip taranmayla kocasına hazırlık yapabilme imkanı bulması da sebep olarak zikredilmiştir. Bu konuda bir hadis-i şerifin meali şöyledir. Uzaklardan geceleyin geldiğinde hanımının yanına girme ki bıçak kullanıp tıraş olsun. Dağınıksa tarasın, gelişine hazırlansın buyurmuştur. Hadisin şerhleri buna sebep olarak da eve geceleyin aniden girmesinin hanımının ihanetinden şüphelendiği anlamına gelebileceği ihtimalini de gösterir. Kocanın karısını cinsel yönden tatmin görevi de vardır. Peygamberimizin karısını düşünmeden işini bitirecek hemen inen insanları horoza yani hayvana benzetmiş ve sevişip okşama olmadan cinsel ilişkiye geçilmemesi tavsiye edilmiştir. Çünkü erkek bakmakla hemen tahrik olabilir ama kadın cinsel ilişkiye ancak uzun bir okşama döneminden sonra hazır hale gelir. İyi bir erkek karısının bu işe hazırlanmayı başarabilen ve kendisini doyuran gibi onu da doyurabilen erkektir. Cinsel ilişkide sadece kendisini düşünen erkekler karşısındakine zulmettiklerini ve işkence ederek zevk aldıklarını unutmamalıdırlar. Kadın kocasının yakınlarını istemediği takdirde kocası onu müstakil bir evde oturtturmak zorundadır. Bunu sebep olarak kocasıyla oynaşmak veya yararlanmak arzusuna onları bulunmasının engel olacağı gösterilmiştir. Hatta cinsel ilişkiyi bilmeyecek kadar küçük olan çocuğu dışındakiler için de aynı sebeple ayrı odalar istemek kadının hakkıdır. Kadın haftada bir kez anne babasını ziyaret hakkı vardır. Buna erkek engel olmamalıdır. Erkeğin haklarına bir zarar vermeyen meşru işlerde kadının meşru çerçevede çalışabilir. Adet ve lohusadan ötürü hamama gitmek istediği takdirde hamam parasını erkek verir. Ancak hamamda avret yerlerinin açılmamasına riayet edilmediğini biliniyorsa hanımı hamama gönderilmez.
Bu söylediklerimiz bütün fıkıh kitaplarının kadın ve erkek üzerindeki hakları sayılırken açıklanan konulardan sadece birkaç örnektir. Sonra bunlardan birer tavsiye niteliğinde değil, yaptırımı olan kanuni haklarıdır. Karadeniz'de, Anadolu'da, şurada burada kadınlar çalışıyor ve ancak erkeğin yapabileceği zor işler altında eziliyorsa bunun suçu İslam değil, İslam'ı onların hayatlarından uzaklaştırmalarından olsa gerektir. Bir seçim söz konusu olduğunda kadının seçme hakkının bulunduğunu çoğu İslam bilginleri söylemiştir. Çünkü onların böyle bir haklarının olmadığını söyleyen hiçbir delil yoktur. Kaldı ki seçme biattan ibarettir. Halbuki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kadınlardan da biat almıştır. Hazreti Ömer'den sonra seçilen halifeler için evlenmemiş genç kızlar dahil herkesten fikir alınmıştır. Nihayet kadın öldüğünde kefeni de kocasına aittir. Özet olarak sunduğumuz bu maddelerin daha geniş ve açıklaması için bütün fıkıh kitaplarının nafaka bölümlerine bakabilir. Göründüğü gibi kadın geçim konusunda hiçbir derdi ve endişesi olmayan, yani alabildiğine sosyal güvenliği bulunan bir insandır. Ve bütün bunlar ve bir anlaşmazlık söz konusu olduğunda mahkeme kararı ile belirtilerek kanuni haklar alınır. Yoksa İslam'da karı koca birbirinden devamlı hak koparmak için çekişip duran iki düşman kutup değillerdir. Birbirlerini tamamlayan, birbirlerine yardım eden, destek olan, huzur ve moral kaynağı olmuşlardır. Bir bütünün iki yarım parçasıdır. Tıpkı Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın ev işlerine yardım etmesi, Hazreti Ali radıyallahu anh arasında iş bölümü yapması gibi. Vesselam ve dua vel muhabbete.